Herkese merhaba, umarım iyisindir. Satış ortaklığı sistemiyle para kazanıyorsan veya para kazanmayı düşünüyorsan bu video senin için. Satış ortaklığı sisteminde satışımızı etkileyen unsurlardan biri de link uzantılarıdır. Link uzantıları satış ortaklık sistemlerinde oldukça uzun oluyor. Kullanıcı bu linkleri gördüğü zaman spam ya da virüs zannedip tıklamaktan kaçınıyor. İşte bu durumun önüne geçmek için blog yazılarımızda veya sitemizde linkleri kısaltmamız gerekiyor. Elbette profesyonel şekilde kısaltabildiğiniz gibi ücretsiz araçlar sayesinde de kısaltma işlemi yapabiliyoruz. İşte sana bu videoda hem ücretsiz hem de ücretli şekilde linkleri profesyonel ve amatör şekilde nasıl kısaltacağını göstereceğim. Bu işi profesyonel şekilde yapmak istiyorsan sana önerim kendine ait bir özel domainin olsun. Çünkü özel domain karşı tarafa ve gelecek ziyaretçilere, daha doğrusu müşteri adayına güven sağlar. Bu şekilde kazancın da katlanacaktır. Bu iki servisi kullanarak linklerimizi nasıl kısaltacağız? Hemen bilgisayarın başına geçelim ve kısaltma işlemlerini birlikte yapalım. İlk platform çoğu kişinin kullandığı tinyurl nokta com platformu. Bu platform üzerinden üye olmadan da link kısaltabiliyorsunuz. Ancak ben üye olmanızı tavsiye ederim. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Üyelik panelinize giriş yaptıktan sonra isterseniz ücretli planları da mevcut. Tabii bu ilk aşamada pek önerdiğim bir yöntem değil. Ücret ödemeden link kısaltması yapabilirsiniz. Buradan U R L'lerinizi takip edebilirsiniz. Hangi linkleri kısaltmışsınız, hepsini görebilirsiniz. Planlardan birini seçtiğiniz zaman ücretli versiyona geçiyorsunuz ve bu şekilde özellikleri var. Planı aylık ya da yıllık şeklinde seçebiliyorsunuz. Aylık on iki doksan dokuzdan başlıyor. Link tıklaması ve link ihtiyacınız arttığı sürece fiyat da ona göre şekilleniyor. elli K'ya kadar gittiğiniz zaman aylık iki yüz kırk dokuz, neredeyse iki yüz elli dolar sizden isteniyor. Çok büyük bir hacme sahipseniz yüz yirmi dokuz dolardan başlıyor. bin sekiz yüz dolara kadar neredeyse bir ücret çıkıyor. Eğer daha büyük bir hacme sahipseniz, beş milyon üzeri hacme sahipseniz bu sefer de özel fiyat teklifi için iletişime geçmeniz isteniyor. Herkesin bildiği link kısaltma servisi aslında. Buraya herhangi bir affiliate linkini yazıyorsunuz. Buraya da artık ne ile ilgiliyse işte kitap yazıyorsunuz mesela. Linkiniz tinyurl nokta com slash kitap şeklinde oluyor. Ancak buraya yazdığınız kelime daha önceden kullanılmamak şartıyla kabul edilebiliyor. Bunun dışında kabul edilmiyor. Mesela muhtemelen bu kitap kelimesi daha önce kullanılmıştır. Tıkladığımız zaman bize bir uyarı veriyor.
Bu diyor kullanılmaz diyor. Bu nedenle kısalttığınız ürün veya hizmet neyse onunla alakalı olarak, yani aynı zamanda S E O'da uygun olarak link hazırlamanız ve bu şekilde giriş yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda takip açısından da buradaki yazacağınız kelimeler size kolaylık sağlayacak. U R L'ler kısmına gittiğiniz zaman da burada neyi kısaltmışsınız hepsini görebilirsiniz tek tek. Mesela örnek bir link yapısını göze alalım. Ben blog yazımı tinyurl nokta com blog yazısı şeklinde kısaltmışım. Buradan kopyaladığım zaman yapıştır diyorum ve bu şekilde bu linke tıkladığınız zaman ilgili blog içeriğine gidiyorsunuz. TinyURL sistemiyle link kısaltma işlemi bu kadar. Bir diğer link kısaltma servisi de short nokta io şeklinde bir servis. Daha önceki TinyURL ücretsiz bir şekilde özellikle Blogspot alan uzantısı kullanıyorsanız, alan adı uzantısı kullanıyorsanız kullanabileceğiniz bir sistemdi. Bu şekil elbette önerilebilir ancak özel bir domain üzerinden link kısaltma servisi istiyorsanız Blogspot altyapısı bile kullansanız link kısaltma işlemi yapabiliyorsunuz. İşte short nokta io tam olarak bu işe yarıyor. Yani Blogspot altyapısıyla bir sitemiz var. işimburada nokta com gibi. Buna link kısaltma servisi de ekleyip linklerimizi özel hale getiriyoruz. Linklerimizi özel hale getirip bu şekilde yayınladığımız zaman müşteri adayına daha iyi bir güven sergilemiş oluyoruz. Şimdi bu servisi nasıl kullanabiliyoruz? Öncelikle bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Daha doğrusu öncesinde bir alan adına sahip olmanız gerekiyor. Alan adınızı satın aldıktan sonra da burada bir üyelik oluşturuyorsunuz. Üyeliğinizi oluşturduğunda sana bir D N S sistemi öneriyor. Veriyor daha doğrusu sistem. Sen de bunu alıp artık hangi firmadan alan adını aldıysan onun D N S yönetim sisteminden verdikleri D N S'yi ekliyorsun ve alan adını bu şekilde sisteme entegre etmiş oluyorsun. Daha sonrasında ise tıpkı TinyURL sistemindeki olduğu gibi kısaltmak istediğin içeriği şu paste U R L here, yani U R L'yi buraya yazın şeklinde bir yer var. Linki buraya yazdığınızda kısaltma işlemini yapmış oluyorsunuz. Örnek olarak mesela bir linki kısaltmaya çalışalım.
Böyle bir sayfa yok. Tamamen örnek amaçlı yazacağım. Diyelim ki bu linki kısaltmak istiyorum. Buraya kısalttığım zaman artıya tıklıyorum ve link kısalmış oluyor. Şu kısmı da tamamen linki takip edebilmek ve kullanıcıya daha verimli bir link sunmak için düzenleyeceğim. Ne yazacağım? Mesela S E O uyumlu olmasını istiyorum. Blog yazısı şeklinde giriş yapacağım. Ve bu şekilde save yani kaydet dediğim zaman link tamamlanmış olacak. Burada görüldüğü gibi az önce kısalttığımız link bu şekilde kısalmış oldu. Bunu da buradan kopyala simgesini görüyoruz. Üzerine geldiğimiz zaman copy şeklinde yazıyor. Tıkladığımız zaman kopyalamış oluyoruz. Ve içeriğimizi de bu şekilde ekleyip sağlıklı bir şekilde link kısaltma işlemini yapmış oluyoruz. Short nokta io sistemi ücretsiz bir şekilde kullanılabiliyor. Ücretli versiyonu da var. Ücretli versiyonu da ilerleyen seviyelerde geçmenizi öneririm. Ücretli versiyonuna geçiş yaptığınızda A P I de ekleyebilirsiniz. Browser eklentileri de ekleyebilirsiniz. WordPress eklentisi de ekleyebilirsiniz. Direkt eklentiyi bu şekilde sitenize indirebiliyorsunuz. Yani ücretsiz bir şekilde bunları yapabiliyorsunuz. Ancak daha bir gelişmiş sistem istiyorsanız ücretli versiyonuna geçmenizi öneririm. Buradan zaten muhtemelen size fiyatlandırmayı da göstereyim hemen. Ödeme ayarları sayfası var burada. Ödeme işlemlerinde bu kartlar üzerinden yapabiliyorsunuz. A B D Bankası, kredi kartı, Google Pay, bankamatik kartları, birçok ödeme seçeneği var. Siz yeter ki ücretli bir versiyona geçmek isteyin. Bunun dışında yükseltmek, yani free versiyonda bir linke kadar kısaltabiliyorsunuz. beş tane domain ekleyebiliyorsunuz. Yükseltme planlarınıza baktığımız zaman aylık beş dolardan başlıyor. Hobby, Pro, Team diye isimlendirme yapmışlar. Burada özellikleri gözüküyor tamamen. Kaç domain ekleyeceğim mesela en üst limitte sınırsız şekilde domain ekleme özelliği mevcut. Eğer birden çok web siteniz varsa buradan bu sınırsız özelliği aylık yüz kırk sekiz dolar alıp kullanabiliyorsunuz. Yani burada işinize yarayacak bütçeye uygun bir sistem diyebilirim. Tabii ben ücretsiz versiyonu kullanıyorum Blogspot için. Burada yapacağınız nokta, ücret vermek istemiyorsanız birden fazla hesap açıp o şekilde web sitelerinizi bağlayabilirsiniz.
Bu şekilde Short nokta io ile linklerinizi anlamlı ve S E O uyumlu şekilde kısaltıp kullanıcılara sunabilirsiniz. Gördüğün gibi link kısaltma servislerini kullanmak ve linkleri bu şekilde profesyonel bir şekilde sunmak oldukça kolay. Tabi bunlar özellikle ücretsiz bir altyapısı kullanıyorsan sana önereceğim sistemler. Bunların dışında eğer ki WordPress sistemi kullanıyorsan hiç bunlara gerek olmadan özel eklentiler de kullanıp domain üzerinden linklerini kısaltabilirsin. Bu şekilde daha da profesyonel gözükürsün. Ancak ilk başta yatırımsız bir şekilde başlamak için bu önereceğim iki sistemde oldukça işine yarayacaktır. Videolarım sana değer katıyorsa ve devamını da istiyorsan kanalıma abone olup videoları paylaşmayı unutma. Ayrıca bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.